Gamende'ye hoş geldiniz. Ben Cantuğ Şahiner. Far Cry Primal'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi tam olarak kaldığımız bir yer değil. Yalan söylemeyeyim, en son bir kamptaydık hatırlıyorsanız ve bir kurtu bulup onu evcilleştirmemiz söyleniyordu. Geldik ve kurtu bulduk ancak kurt beklediğimiz gibi çıkmadı. Birileri gelip öldürmüş ve bize de kurdun intikamını alma görevi geldi. Büyük ihtimalle onun intikamını aldıktan sonra kurtların ruhu da işte bizi benimseyecek ve tabii kurtları evcilleştirmeyi öğreneceğiz. Çünkü daha henüz şeyimiz yok. Bait, yani yem atamıyoruz. O yüzden herhangi bir hayvanı evcilleştiremedim henüz. Zaten oradan buraya <laughs> kadar geldim yani. En fazla bir dakika falan geçmiştir. Şimdi bunu da alalım. Baykuşumuzu çağırdık. Heh. İşte gideceğimiz yer orası. Avcı görüşümüzü de açtık. Haydi bakalım. Tamam, amacımız bu işte. Yani baykuşu böyle zamanlarda çağırıp etrafta ne var ne yok görüp. U da mantır diyor. Tamam abi. Şuraya bir waypoint atalım. Attım. Çok güzel. Yani şimdi gidip oradakilerin hepsini temizleyeceğiz. Yani bu kadar aslında basit olan bir görev. Şuradan çıkılıyor değil mi? Aynen öyle. Tam çıkamamış olsak da. Yok artık. Dur bakayım. Ben niye buradan <laughs> çıkamadım ya? Bu kadar saçma bir şey olur mu? Ha, oha. Böyle saçma mı çıkıyor? Neyse, iki adım yandan dolaşsam daha mantıklıymış da. Çok geç artık. Heh. Dur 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 dur. Bizi görmesinler. Avcı görüşümüzü açalım. Yayımızı elimize alalım. Ancak tabii daha önemlisi mızrağımız. Heh, mızrak tam craftlayacaktım. Hatta bir tane craftlayalım da elimizde kalsın. Çünkü çok ihtiyacımız olacak. Mızrağı seviyorum. Bir dakika, bu değil abi. Heh. Tamam. Şimdi bir tanesini bulup parçalamak lazım. Ya burada işte şey sıkıntısı var. Mesela şu adamların hangisi yakından saldırıyor, hangisi uzaktan saldırıyor bilsek. Haydi bakalım rastgele. Evet, bize fazla uzak <laughs> kaldı adamlar. Yoksa ölecek miyiz? Mızrağı alalım da. Şuraya çekelim en azından. Heh. İlki öldü. Ya amacım şu arkadaki okçunun görüşünden çıkıp ona göre öldürmek de. Pek başarılı olamadım sanırım. Bir ay ok da biz alalım abi. Aha, ben onu alırım. Hop. Ava gel arkadaş ya. Of, güzel. Hallettik onu. Bir tane adam kaldı. Onu da psikopat gibi mızrakla saldırmayı planlıyorum. <laughs> Lan mızrakla adam öldürmenin eğlencesi başka hiçbir oyunda yok yani. Bunu da buraya yazalım. Dur bakayım, şu attığımız mızrağı bir geri alalım da. Heh, aldık. Adamın üzerine araştır. Güzel. Şurada öldürdüğümüz vardı bir tane. Onun da hemen üzerine araştıralım. Avcı moduna... Heh, gerçi gerek yok. Mini haritada gösteriyormuş. Şurada da bir tane var. Onu da araştıralım. Ondan da ok geldi tabii ki bunlar.
Geleceğini bildiğimiz şeylerdi. Bir tane de şurada var. Onu da alalım. Bir o açıkta kaldı sonuçta. Onu da toparlamak lazım. Udan manyaklarını da öldürmüş olduk. Heh. Tamam abi, şimdi açtık. Bir dakika, sonra neyi seç dedi? Ha. Tamam. Biraz bait craftla diyor. Tamam abi, biraz yem craftladık. Şimdi yapabileceğimiz ne var? Buralarda he, burada kurt varmış, onun izini bul diyor. Sonra ona yem atacağız ve tabii ki de kendi yanımıza çekeceğiz onu sonradan. Oyun daha eğlenceli bir hale alacak. Çünkü zaten onu bekliyordum ben en başından beri. Şuradan biraz et falan da toplayalım da. Yolda lazım olur muhakkak. Şunun derisini alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Zaten parlamıyorlar. Neyse, şuradan devam edelim. Üf, herifler yalnız kurtları acayip öldürmüşler ya.
Arsaria.
Hiç hoş olmadı.
Lashpurgi.
Aradığımız kurt da şu an yaralı büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle değil, yaralı yani. Yaralı pati izi falan filan bir muhabbet çekiyordu. Bu ne ya? Ha. Klasik eski dönemin koyunları sanırım. Dur abi. Tamam, şuradan devam edelim. Kan takip ettiğim sürece zaten iyi. Peşinden de bir tane koyun şey yapıyoruz.
Al Shanti.
Yakındalar dedi. Aha. Buldum abi, işte burada. Dur. Evet. Seni seçiyorum. Attım. Oğlum gitsene yeter. Heh. Çok güzel. Şimdi geldik. Burada tam elenemez diyor. Neden? Nereye çekelim? Şöyle mi geleyim? Abi buldum. İşte buldum buldum. Ne istiyorsun lan? Manyak kurt. Oğlum valla. Ha he, şimdi diyorsun değil mi? Çok zekisin sen ya. Al. Oğlum yem attım. Yeme git oğlum. Aferin oğlum. Tamam, burada da Allah yaşıyor. Allah. Ulan son gücümle mızrağı sapladım herife, ölmedi. Ha, beyaz kurtu yap diyor. O yüzden bunları... Tamam tamam. Anlaşıldı şimdi. Ha, iki tane daha et aldık. Bir tane daha craftlayayım da. Ne olur ne olmaz şimdi. İlkine kalmaz falan. Tamam, zaten toplam iki tane şey yapabiliyormuşuz. Şuralarda bir yerde White Wolf vardır herhalde. Yani orada olması lazım. Oğlum şöyle arkadan böyle hani korkutucu bir müzik girdiği zaman uyuz oluyorum. Hele ki böyle bir ava çıkmışsan. Çünkü bu oyunda hani tam olarak avcı değilsin. Biraz avsın diyebiliriz. Özellikle geceleri. Geceleri berbat oluyor.
Gerek yok ya, saldırmayacağız zaten. Aha. Oo, yalnız en karizmasını aldık ha. Çok güzel. Ve bak söyleyeyim, ben siyah kurttansa beyaz kurdu tercih ederdim. İyi ki de şu anda aldık mı? Ne bu mu yani? Aa, aldık vallahi aldık. Artık benimle geliyor değil mi bu? Bakalım nasıl ona... Tamam, onunla seç diyor. RB'ye bas gitsin diyor. Güzel. Yaralıyken de X'e basarak onun şey yapabiliriz. Tamam. Et vererek yapıyormuşuz bu arada. Yanımızda yani her zaman et bulundurmak zorundayız. Ki zaten sokaktan... Sokak ne ya? Ormanda öldürdüğümüzden et çıkıyor. Tamam, eğer ölürse de onu tekrar canlandırabilirmişiz. Gel oğlum. Artık seninle var ya öyle bir şeye gireceğiz ki, öyle maceralara atılacağız ki. Sana bir isim bulmak lazım ama henüz ismini düşünemedim. Sana bir isim bulmak lazım. Gel bakalım. Hangi? Aa, yukarıda tamam. Öldürmem gereken bir şey var. Bana şeyin ne denir ona? Kurtun kontrollerini öğretmeye çalışıyor şu anda. Kurt aşağıda kaldı zaten sanırım. Aha. Bir dakika abi. LB demedi mi? LB dedi. Ben öyle hatırlıyorum. Heh. Çok güzel. Sol alt tuşla abi. Şeydeki. Trigger tuşlarından bir tanesi. Tetiklerden sol alttaki tetikle işaret ediyorsun. Sağ üst tetikle de parçala diyorsun. Atlayalım şuradan. Bu oyunda artık daha fazla bana ihtiyaç kalmadı yani. Bunu söyleyebilirim. Artık her şeyi kurda yaptıracağım. Ben sadece peşinde dolanacağım böyle. Tamam, evet. Oradan açıp bulabiliyoruz. Onu söylemiştin zaten. He, oradan dismiss de edebiliyoruz aynı zamanda. He. Aynı, ve açabileceğimiz skill'ler de varmış. Al bakalım. Vay, Beastmaster. <laughs> Aferin kurduma benim ya. Şuna bak. Sevimli bir kurt bulduk ha. Biraz önce manyak gibi herkese saldıran kurt şimdi baya sevimli olarak etrafta geziyor. Ne diyor? Tamamdır. Onları da al diyor. Oraları aldığın zamanlarda fast travel yapabilirsin. Tamam. Gerek yok geri kalan şeyler. Önemsiz şeyler. Bunlar bildiğimiz şeyler zaten. Far Cry oyunundan. Aa, 3 kişi daha katıldı. 8 kişilik muhteşem... Ne oluyor lan? Büyük bir köyümüz var derken... Ne yaşanıyor oğlum burada? Duymadınız mı abi siz de? Arkadan böyle garip bir ses geldi. Sanki birisi şeye üzerime saldıracakmış gibi derken evet aynen de öyleymiş. Wenja'ya saldıran bir ekip varmış. Ben ta oradan onu nasıl duydum hiçbir <laughs> fikrim yok şu an. Oha. Oha. Hayda. Saldır oğlum. Bunlar bizden mi? Bizden büyük ihtimalle.
Sen de ona saldır. Ben de yanındakini alayım. İşte güzel bir ekip çalışması. Uda katli. Uda kimmiş oğlum? Biz burada benim muhteşem beyaz kurtumla <laughs> beraber acayip güçlü yapmışlar yalnız. Ben o kadar söyleyeyim. Nerede? Aha. Çok iyi. Şunu alalım. Haydi yürü buradan. Bir tane daha orada. Atıl kurt. Yemin ediyorum oyuna zevk geldi ya. Şu da bize katılacak herhalde. Şu arkadaki tipsiz ve ilginç olan arkadaş. Aferin sana ya. Aferin sana. Al. Alayım birazcık şunu. Sürekli ava çıkmam gerekecek. Çünkü ben bu kurtu yanından ayırmam. Daha biliyorum beyaz dişli falan da alacağız da. Kurt benim için her zaman yeri ayrıdır. Fallout serisinden de bildiğiniz gibi. Ne yapıyor bu manyak? Şunları hızlı alma açılacaktır mutlaka da. Açılacağı günü bekliyorum. Hani öyle bir skill var. Böyle 6 saat aşağı inip de adamlardan bir şey almaya çalışmıyorsun. Direkt öldürdüğün zaman mesela direkt loot senin üzerine düşüyor. Gibi güzel şeyler var. Tamam. Doluymuş. Birazcık craft yaparız, düzelir. Sen ne yapıyorsun abi burada? Kardeş nereye gidiyoruz anlat bakalım. Derdin ne, sorunun ne? Gel seni bizim köye alalım. Katabiliyor muyuz seni bizim köye? Katamıyoruz. Evet, bir diğer yeni görevimize, bir diğer yeni görev. Orada bir escort görevimiz var. Şurada bilinmeyen bir lokasyon. Evet, bir köye gitmemiz gerekiyor. O yüzden hemen köye atlayalım abi. Tamam, güzel. Oh. Bu bölüm elimden geldiğince daha böyle izlenebilir bir sürede tutacağım. Yani bir önceki bölümü 40 dakika veya 50 dakika yakın bir şey yapmıştım. Bu bölümü 20-25 dakika yapmayı düşünüyorum. Dinlenmeye gerek yok. Canımız tam zaten. Gidelim bizim köylülerle bir konuşalım. Vay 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 vay. Ahaliye bak. Resmen kendimize yeni bir yer kurduk be. Vallahi çok Venjalardan yeni bir klan kuruyoruz. Burası daha büyür ha bak. Açılmışız biraz dışarıya doğru. Daha daha büyür. Paralel evrende <laughs> 6 dakika geçti. Hadi bakalım. Konuşacak mısın bacım? Heh.
Guar tichaskaman chlausarsh.
Tamam.
Machi winja guamarsh, haguapa ti pacharsh.
Biz Beastmaster olduk ya.
Aish kauha damshama.
Yakında Venjalar gelip seni görmeye gelecekler falan diyor.
Ulashwai shwaida. Winja cha tichaya.
Bir sığınak yapmamız gerekiyor. Gelecek Venjalar için de. Yapalım. Nasıl yapıyoruz? Ha, burayı da upgrade edebiliyoruz. Çok güzel. Güzel abi, yapalım o zaman. Hemen bir tane geliştir. Ya şu an yapabiliyorsak yapalım. Deniyorum hemen. Şuradan köye gel diyordu. Köy seçeneğine gel. He.
Tamam. Bu reward stash'e gelecek olan şeyleri söylüyor işte. 22 topladığın zaman bir tane silah şeyi ve yemek gelecekmiş kaynağı. İlginç, bunlar ilginç şeyler. Bu nedir? Tamam. Bir dakika. Bir dakika. Acaba buralarda hani bir şey yapabiliyor muyuz diye bakıyorum. Çünkü burada ne eksik? Slate eksik ve onları alırız ve sonra da burayı geliştiririz. Tamam. Ha. Tamam, çözdüm olayı bak. Bunların hepsi farklı şeyler değil mi? Bu adamlar geldikçe sanırım bunları açabileceğiz. Mesela Takar'ın mağarası falan var. Daha bunlar yok. Görevde daha oralara gelemediğimiz için. Şimdi sadece Sila'nın mekanı var. Onu da açmak için Slate ve Deer Skin lazım. Şimdilik elimizde olmadığı için yapamayacağız ne yazık ki ama olduğu zaman yaparız.
Smarka katakar.
Derken bizi zaten onları toplamaya gönderiyor herhalde. Ya da Beastmaster. Aynen. Bizim deli Beastmaster orada. Şaman pardon. Biz Beastmaster'ız, o şaman. Konuşalım bakalım. Bu ne diyecek?
Srash, srash, Baushaugas, Winjayi Sudijam.
Üzerinden güçlü bir enerji akıyor dedi.
Ma Sankwai Dausa.
Burası Wenja için çok iyi olacak ama bir şeyler eksik.
Ah, Daiwa Damshi.
Gizli bir yer.
Hakrapi Shayukwayaka.
Ya kendisine mekan açmamı istiyor işte. Yaraları sarmak ve ruhları kontrol etmek için vesaire bir yer aç bana diyor. Açalım. Açabiliyor muyum? Direkt buraya açabiliyor muyum? He, ne istiyor? Slate istiyor. Tamam abi, Slate'den bol ne var etrafta? Dur bakayım. Hemen sana açayım bir tane, dur. Dur, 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 dur. Sana hemen Slate'le açacağım, tamam mı? Bekle. Sen burada bekle, ben açacağım. Sana da yer açacağım. Öteki kıza da bir yer açacağım. Bunun için Slate bulmamız lazım. Slate şu taş gibi olan ilginç, taş gibi olan, kaya gibi olan ilginç materyaller. Nereden bulabiliriz onları? Hunter Vision'ı tekrar açalım. Yani köyümüzün yakınlarında olmaması hoşuma gitmedi. Neyse, kendisi indi zaten. İyi. Tam diyecektim ben buradan aşağı atlarım. Dediğim şeyi anladı büyük ihtimalle ve kendisi indi. Bu arada kurdu niye içeriye alamıyoruz ya? Beastmaster'ız abi sonuçta. Yanımızda kurdumuz da olacak, ayımız da olacak. Hepsiyle gezeceğiz. Daha böyle saçma bir şey görmedim. Sırf köylülerin biz de köylüyüz de bizim köylülerimizin rahatı bozulmasın diye yaptığımız şey. Oğlum amma sinirli bir kurtsun. Aferin oğluma. Sakin ol oğlum, tamam mı? Isırma beni bir yerlerde. Heh. Aferin. Şimdi Slate arayışımız devam ediyor. Şuralarda bir yerde sanırım Slate bulabiliriz. Niye bilmiyorum ama.
Tabii bir de Ceylan mı lan bu? Aa, aynen. Dur ya dur, ben ne uğraşıyorum? Dur dur lan. <laughs> Dur dur. Tamam, bizim kurt onu alır zaten. Ben de şöyle etrafa bakalım. Bir şeyler var mı diye. O onu alsın artık bir zahmet. Lütfen. Aha, Slate. Onu da bulduk. Bak ikisini de ardı ardına bulduk abi. Bu iş bitti diyebiliriz aşağı yukarı. İnşallah duracak onlar da. Bütün gün öyle <laughs> koşturmayacaklardır diye tahmin ediyorum. Ne oluyor abi orada? Lan kurda mı bir şey yapıyorlar? Bütün geyikler toplanmış kurt öldürüyor. Olsa ya öyle bir şey. Hah, öldürdü, oh be. Hadi be keçiyim. Dur ya, ben haritadan yerine bir bakayım şu deer'in nerelerdelermiş. Yok keçi keçi. Aha işte burası. İşaretle ve oraya doğru koştur. Ben karıştırmışım o zaman. Ben bunları keçi olduğunu fark edemedim. Büyük ihtimalle av modunda olduğum için tam olarak neredeyiz, ne yapıyoruz haberim yoktu. Şimdi karşıda aha bir sürü var. Onlardan bir tanesini kovalattırıp öldürtüp sonra tekrar köye geri dönüp geliştirmemizi yapacağız ve kaldığımız yerden aha al oğlum onu. Koş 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 koş. Neredesin? Oha! Orada ne işin var? Şunlar da değil mi abi? İşte tamam. Öldür şunu. Aldık. Güzel.
Ni, ni.
Senin canın niye gitti oğlum? Ha, birazcık gitmiş. Dur bakayım. Bu da mı lan? Kimi öldürsek keçi çıkıyor arkadaş ya. Deer bulun abi bana. Nerede bu deer'ların? Şu deer mi artık? O deer olsun. Bir zahmet lütfen Ceylan. Anlaşılmıyor ki abi. Fırlatsam acaba alır mıyım? O da keçi yok. O da keçi. O da keçi, bu da keçi. Hepsi keçi. Ne yaptılar? Öldüler mi? Nerede bunlar? Aa, karanlık oluyor. İşin rengi değişmeye başladı. Biz hafiften köyümüze doğru yola çıkalım. Burası neresi ya? Biri buraya mekan kurmuş. Ben gidip şamanın yerini kurayım. Hazır karanlık bastı. Ne oluyor? Hazır karanlık bastı. Biz gidelim şamanımızın yerini kuralım. Şurası. Hemen yeni yerimizi de açalım.
Sonra biraz uyuruz. Sabah olduğu zaman da kaldığımız yerden gidip diğer avımıza devam ederiz. Dediğim gibi etraftaki canlılar tamamen değişiyor. Yani bu bayağı güzel olmuş aslında. Hani gece farklı, gündüz farklı hayvanlar çıkıyor. Gece daha çok avcılar çıkıyor. Gündüz de böyle. Hani avcıları gene görüyorsun ama tek tük. Gece olduğu zaman daha fazla ihtimal oluyor. Yani bir avcıyla karşılaşıp da ölmen için <laughs> daha fazla ihtimalin oluyor. Tamam. Köyde takip edemez diyor. Çıktığın zaman çağırabilirsin Beast menüsünden yazdı. Al sana mekan yapmaya geldim. Ulan
Dakar.
şaka mısın arkadaş ya? 2 tane slate lazımmış. Böyle bir dünya yok ya. 2 tane slate lazımmış ya. <laughs> Ya yemin ediyorum hani. Gel de küfretme. Şu alandan bir çıkayım da tekrar slate bulayım artık. Ne yapayım? Gece mece ama yani. Yapacak bir şey yok. Bizim beyaz kurtu çağıralım ben. Tırstım birazcık. Nerede abi? Gelsene. Niye gelmiyor? Hah. Dedim ne oluyor? Bir an için. Hah, Slade'in ikincisi. Oh be. Ya çok gitmişim. Şunu toplayalım. Bu arada Slade'in Türkçesi ne acaba? Çok merak ettim. Çakıl taşı olamaz da yani. Merak ettim yani ne olacağını. Arkadan gene korkunç şeyler geliyor. Bu arada bak mesela şeyi yaptık ya. İlk ne diyeyim, köyümüzdeki ilk yerin upgrade'ini açtık. O yüzden sağ alt tarafta şey çıktı. Bina şey çıktı, sembol çıktı ve parlıyor. Bu da demek oluyor ki, demek ki hani buradan çıkardığımız kadarıyla yeterli eşyayı topladığın zaman herhangi bir upgrade için, köy için gerekli olan tabii ki, sana oyun bildiriyor. Bu da gayet mantıklı bir hareket olmuş. Şuraya gelelim de. Heh.
Balshayu.
Al bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Yeni ruhani mekanın. Zaten dışarıda kalmana gönlüm el vermezdi. Koskoca şamansın.
Balshayu.
Bize Beastmaster olmayı öğrettin.
Balshayu.
Yaptık mı yerini yaptık.
Dakar.
Şimdi de bizle muhabbet çeker. Ben seni seviyordum falan. Seviyordum değil de sana bir görev vereyim muhabbeti çeker, orası kesin. Buraya bir de upgrade mi atabiliyoruz? Aa, 11 kişi olduk, çok iyi. Gittikçe artıyoruz abi. Bunlar bir şey mi yapıyor acaba? Çok <laughs> ilgimi çekmeye başladı. İçeride neler oluyor?
Heh, güzel, yetenek de gelmiş. Şimdi tabii ki, tabii ki ve tabii ki şunu da açalım. Böylece Wild Cat'leri de, yani kedi olanların hepsini de evcilleştirebileceğiz bu sayede. He, bizim baykuşa saldırtmak için de bunu açabiliyoruz. Tamam, başka da bir şey yok. Şurada da can var sanırım arttırabileceğimiz. Aynen öyle, onu da arttıralım. Bunlar önemli şeyler. Yani canını arttırmak veya Beast Mastery skill'lerini, yeteneklerini arttırmak. Yetenek ağacındaki en önemli şeyler bana kalırsa. Tabii şu alt aşağıda neler gelecek onları da tam bilmiyorum derken orada da önemli şeyler varmış. Neyse, zamanı geldiğinde onlara da bakarız. Evet o zaman. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.